Nadia'nın yemeği var değil mi? Aç kalmasın.
Kalbimi kırdın ama şimdi. Sevgilimi aç bırakır mıyım ben?
Ne bileyim. Belki canı bir şey...
İyi akşamlar.
Hoş geldin.
İyi akşamlar Yasemin.
Nihayet döndün aramıza. Bak, ne güzel bir aradayız yine.
Sensiz olmuyormuş Yasemin. Vallahi çok özledik. Değil mi kızlar?
Tabii ya, bu manyağı bizim başımıza bıraktın gittin.
Ya iyi olmuş demek ki gittiğim. Bakın değerimi anlamışsınız.
Aa, zaten biliyorduk.
Tabii canım.
Ne içersin?
Şarap.
Bakar mısınız?
Buyurun efendim.
Ben bir kırmızı şarap alabilir miyim?
Hemen.
Ben gidiyorum.
Gidiyor musun? Oğlum delirme, kül kedisini buldun ya.
Öyle mi çıkayım karşısına?
Ne varmış, aslan gibisin.
İyi de ne diyeceğim kızacağım? Merhaba, tekne sever misin mi diyeceğim.
Ne olacak peki?
Var bir planım, merak etme.
İşler iyi gitmiş.